Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Ayrıca aklımıza takılan soruları da yanıtlamaya çalışıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu son dakika açıklamalarını sizlerle paylaştım arkadaşlar. Kabine toplantısı gerçekleştirilecek. Bu toplantının ardından her il kendi kararını verecek. Verilen tüm kararları il bazında tek tek sizlerle paylaşacağım. Bu tür içeriklerden anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Çünkü yapılan açıklamaları anında sizlerle paylaşarak bilgi sahibi olmanızı sağlıyoruz. Arkadaşlarım, 1 Mart tarihinde kimler okula gidecek diye soruyorsunuz. Videomuzda bu sorunun cevabını vereceğiz. 15 Şubat'tan itibaren okullarımızda gerçekleştirilen bir uygulama var. Bu uygulamaya göre birleştirilmiş sınıf uygulaması yapan tüm ilkokullarda köy ve seyrek nüfuslu yerleşim yerlerindeki resmi ve özel ilkokullar, ortaokullar ve İmam Hatip ortaokullarının bütün seviyelerinde ve tüm bağımsız resmi anaokulu ve özel eğitim anaokulları ile özel okul öncesi eğitim kurumlarında haftada 5 gün yüz yüze eğitim yapılması, 22 Ocak'tan beri uygulanan 8. ve 12. sınıf öğrencileriyle mezunlar için isteğe bağlı açılan destekleme ve yetiştirme kursları yüz yüze devam ediyordu. 1 Mart itibariyle de burada bahsetmiş olduğum kademelerde okullar yüz yüze açılacak. Diğer sınıf kademelerinde ise kararımız 1 Mart tarihinde açıklanacak. Açıklandığı an kanalımızdan sizlere bilgi vererek yapmamız gereken iş ve işlemler hakkında bilgi sahibi olacaksınız. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. İlgili linkler açıklamalar kısmında olacaktır. Abone olup bildirimleri aktifleştirirseniz bu tür içerikleri kaçırmazsınız arkadaşlar. Ayrıca sesimizi daha çok kişiye duyurabilmemiz için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bu nedenle yapmış olduğunuz desteklerden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.